Milli takım sporcularıyla milli takıma girmeye hazırlanan sporcular traktör lastiği, balyoz ve halatlarla güç topluyor. Osmaniye'de milli takıma girmeyi hedefleyen crossfit sporcuları milli takım antrenörü Yusuf Güngördü ile haftada bir gün antrenman yapıyor. Sırt, göğüs, kol ve bacaklarını kullanan sporcular kemikleşmiş bir vücuda sahip olmak için traktör lastiği, balyoz ve halatlarla çalışıyor.
Antrenmanlarımızı yaklaşık 4 yıl boyunca yapıyoruz. Bu antrenmanlarımızda birçok varyasyon hareket var. Üst bölümden tut ayaklarımız uçlarına kadar tüm çalışmalar yapıyoruz. İşte halat çalışmalarımızdan tutun sıçramalar, zıplamalar, göğüs, kol. Bunlardan en önemlisi tabii traktör lastiğinin 3-4 tane varyasyonu var. Bu varyasyonları da işte balyozla kazma kürek vurur gibi vurduğunuzda hissettiğinizde tüm kaslarınızın çalıştığını hissediyorsunuz.
En büyük hayalinin milli takım forması giymek olduğunu söyleyen İdal Yıldırım bu hayalini gerçekleştirmek için aralıksız çalışıyor.
Şimdiki hazırlıkları milli takım için yapıyorum. Milli takım formasını giymek benim en büyük hayalim. Gerçekten bu hayalimi gerçekleştirmek için kaslarımın yerinde olması, kuvvetli ve güçlü olmam gerektiğini bildiğim için CrossFit antrenmanlarıma aralıksız devam ediyorum.
Milli takımda yarışacak olan Rasim Karabulut ise bu aletlerle antrenman yapmanın daha güçlü vücutlara sahip olmada etkili olduğunu vurguladı.
Çok güçlü bir yapıya sahibiz. Bu traktör lastiğinde bütün vücudumuz çalışıyor. Göğüs, sırt, kollar, halatta da sallayarak her yerimiz çalışabiliyor. Hedefimiz milli takım adına yarışacağız inşallah. Bu yıl Avrupa'da iki arkadaşımız Avrupa Karadağ'a girecek inşallah. Onlara şampiyon olup gelecek. Biz de Avrupa Şampiyonası'na milli takım adına girmeye hak kazandık. İnşallah güçlü bir şekilde gideceğiz. Yani o bayrağımızı gururlandıracağız.